Çocuk kitapları satan bir yayın evinin açılışına gidiyoruz bizden bize de. Gladbeck'te hizmete giren yayın evinin açılışında Gözde Hanım ve Deniz Bey ile keyifli bir röportaj gerçekleştiriyoruz.
Sevgili izleyenlerimiz, Gladbeck'teyiz. Gerçekten çok önemli bir açılış var. Çocuklar bizim geleceğimiz. Bugün Gözde Hanım ve Deniz. Evet, Deniz Bey yanımızda. Açılışı yapacağız şimdi. Ee, inanılmaz bir kalabalık. Gerçekten çocuklarına değer veren insanlarla dolu. Hepsini tebrik etmek istiyorum. Kuvvetli bir alkış alalım. Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
İnşallah başarılar diliyorum. Bu ilk şube inşallah Almanya'nın farklı bölgelerinde birçok çocuğa el uzatırsınız diye düşünüyorum.
İnşallah e, ümidimiz. Çok teşekkür ederiz. Ve tekrar herkesten teşekkür etmek istiyorum. Burada herkes şu an buraya gelenlere çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
<laughs>
Evet. Evet. Açılışı yapalım bugün. Evet. Evet, kuvvetli bir alkış. Sevgili izleyenlerimiz, bu güzel işletmenin sahibi Gözde Toprak da yanımızda. Bugün çok anlamlı, gerçekten Avrupa'nın ortasında hem Türkçe hem Almanca kitaplar.
Evet.
Ee, bu anlamlı gün için neler söyleyecek? Sevenleriniz çokmuş Gladbeck'te gerçekten e, geniş.
Evet. Sadece sadece Gladbeck değil.
Evet. Evet, her yerden.
Yani aynen birçok e,
Evet. Farklı şehirlerden, ülkelerin insanları geldi.
değişik farklı farklı şehirlerden gelen oldu aynen. Tabii dört seneden beri yaptığımız işi onların desteğini böylelikle daha da görmüş oluyoruz.
Evet, biraz kitapların içeriğinden bahsedersek neleri öğrenecek çocuklar?
Tabii.
Mesela bu kitabı aldıklarında hem dinlerini öğrenecekler, hem farklı dersleri veya e, yaşanmış hayat hikayeler.
Evet. Aynen her türlü yani ne ararsanız var, hikayelerden, iyi geceler masallarından, harfler, hayvanlar.
Her evet.
Mesela her yaş grubunun özel zaten bir ilgi alanı var.
Gayet
Ee, o yüzden de sıfır iki yaş, iki dört yaş her hani hep kategori üzeri çalıştık.
olarak.
Farklı yayın evleriyle birlikte çalışıyoruz.
Evet.
Ama bir şu an beş kendi ürünümüz var.
Evet.
Ve onlar da şu an yani top en en çok satılan ürünler. İki dilli.
Evet.
Ben iki dilli büyüyorum diye.
Evet. İsmi de Akıl Küpü. Yani insanların I Q'lerini çocukların genişletmek için herhalde.
Akıl küpüm.
Evet.
Evet, aynen öyle.
Gayet, gayet güzel.
Ha? Bu da bizim kendi ürettiğimiz bir ürün.
Evet.
Ben iki dilli büyüyorum.
Evet.
Adı. Ee, burada mesela her mesela farklı farklı e, resimleriyle hep hem Almancası hem Türkçesi yazıyor.
Evet. Resimleri gayet güzel.
Evet.
Peki online üzerinden de ulaşabilirler mi size Gözde Hanım?
Zaten biz dört sene boyunca sadece online yaptık bu işi.
On, online. Evet. İlgi nasıl? Yani ailelerin çocuklara karşı falan.
İyi, evet. Çok şey, ya, evet. O yüzden şu an zaten ilgi olduğu için şu an buradayız, olduğumuz yerdeyiz.
Evet. İnşallah etkinlikler de olur.
E, aynen.
Yani kitabın dışında tiyatro olur, küçük oyunlar olur, danslar olur.
Aynen. Anne çocuk okuma kulüpleri açmayı düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Bakalım zaman artık ne getirecek onu göreceğiz.
Bu arada eşinizi de birazdan yanınıza alacağız. Deniz Bey de sizin yanınızda destekçiniz.
Evet. A, tabii ki ikimiz.
Çok önemli değil mi?
Ha, evet.
İnsanların eşinin.
Aynen.
Buradan anne babalara söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Çocuklarımıza verebilecek en güzel hediye kendi zamanımızdır.
Evet.
O yüzden çocuklarımız kitaplarla büyüsün. Ana dilimizi, Türkçe dilimizi unutmasın. Böyle bu kitaplarla oyun şeklinde dilimizi destekleyelim.
Sizin de görüşlerinizi alalım.
Çok emeği var burada.
Evet. Siz de destekliyorsunuz.
Duvarları, <laughs> duvarları beraber boyadık.
Var.
Evet, Gözde'yi ta, ne zamandır beraber biz büyüdük ve e, sonsuza kadar, sonuna kadar destekliyorum. Yaptığı her işi de çok güzel yapar. Burada da gördüğünüz gibi her şey mükemmel duruyor. Çok sevenleri var. Kendisiyle çok gurur duyuyorum.
Mustafa Bey de yanımızda. Onun da görüşlerini alacağız.
Konuştuğumuzda, iş yeri sahibiyle konuştuğumuzda e, şunu dedi: Türkçeyi ön plana çıkarıyoruz bizler ve bu da e, bizler için, buradaki millet varlığımız için çok önemli bir şey.
Deniz Bey. Evet.
E, Türkçe. Bizler de öğrenci okutuyoruz.
Kendi ana, ana dilimizi unutmamamız gerekiyor herhalde, değil mi?
Evet, evet, evet. Unutmamamız gerekiyor.
Şenol Baysan da yanımızda. Kendisi burada Türk Derneği'nin başkanlığını sürdürüyor. Bugün de açılıştayız. Onun da görüşlerini alacağız. Merhabalar Şenol Bey.
Hoş geldiniz Gladbeck'imize.
Hoş bulduk.
İsmim Şenol Baysan, Gladbeck Türkiye Camii Dernek Başkanı. Burada derneğimizin e, Toprak ailesinin e, açılışına e, katkı sağlamak için burada yönetim olarak, din görevlimiz olarak burada katkı sağladık.
Evet.
Toprak ailesinin buradan hayırlı olmasını diliyorum. E, bizler Türk e, milleti olarak Avrupa'da e, özellikle gençlerimiz e, burada e, dinini, dilini, kültürünü e, koruma mücadelesi veriyor.
Deniz Bey'in babası Bayram Toprak da yanımızda. Ayrıca Tuana da kız kardeşi bugün desteğe geldiler onlar da. Ya bugün de görüşlerinizi alabilir miyiz bugünle ilgili Bayram Bey?
Ne varsa çocuklarımız için.
Evet.
Yani biz halk olarak çocuklarımızın arkasında olmamız lazım ki eğitim ilk başta gelmesi lazım. Çocuklar yanına, sağda, solda büyümesinler. Bizim, bizimle iç içe büyüsünler.
Evet. Evet.
Yani hedeflerine yardımcı olmamız lazım.
Deniz Bey'in kardeşi Cemal Bey de yanımızda. O da bugün destek için geldi.
Çok mutluyum çünkü abimin ve yengemin bütün emeğini görüyorum ya.
Orada. Evet.
Hani tek son günler değil, son senelerden beri bu kitapları özel seçe seçe, akşamları, geceleri çalışa çalışa.
Evet. Emek verin. Büyük bir hizmet değil mi bu? Yani evet.
Tabii ki. Hani çocuklarımızın eğitimi için bu kadar emek verdiklerine çok sevindim.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Elif. O
Elif Hanım, bugün açılıştayız. Gayet güzel. Özellikle çocuğunuz için geldiniz değil mi? Buraya.
Evet, çocuğum için bir kızım da var.
Efe için.
Burada Türk kitapları bulmak biraz zor oluyor. O yüzden yani böyle bir yerin açılması bizim işimize geldi. Çünkü burada daha çok Alman kitapları bulabiliyoruz.
Evet.
Alman yazıcı.
Evet, iki dilli olması çok büyük bir avantaj oldu.
Evet. Evet, yani Türkiye'ye gidince hep getiriyorum ama şimdi ayağımızın dibinde.
Evet, Gözde Hanım, eşiniz de yanımızda Deniz Bey. Bugün çok yoğun geçti. İnanılmaz bir kalabalıktı. Önümüzdeki süreçte inşallah sürekli aktüel kitaplarınız gelecek. Yeni ürettiğiniz bir iki proje var. Onları online üzerinde zaten satış. Onun da görüşlerini alın. Merhabalar Deniz Bey.
Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz.
Evet, yoruldunuz ama yor, yorgunluğa değdi herhalde değil mi?
Evet, çok şükür güzel bir gün oldu.
Yor Evet.
Dolu dolu geçti.
Evet.
Yorulduk ama değdi.
Ne kadar süre oldu bu işte uğraşılır?
Yaklaşık dört yıl oldu şimdi.
Evet.
Önce sadece online satış yapıyorduk. Ama bayağı büyük bir talep vardı.
İs-
Evet.
Ee, istek vardı.
İstek vardı. İstek talep üzere biz de
Evet.
Evet.
e, dükkanımızı açtık.
Dükkanımızı açtık bugün.
Çok teşekkür ediyorum sizlere. Kolay gelsin diyorum. Başarılarınız daim olsun inşallah.
Sağ olun.
E, Çok teşekkür ederiz.
Oldu. Bir el
Sağ
Teşekkürler.
sallayalım.
olun.